Biz ki on beş Temmuz'da tankın önüne yatıp F on altıya çekiç salladık. Bizi açlıkla tehdit edersen ancak bizi güldürürsün. Elinden geleni ardına koyma lan. Reisin emriyle senin iPhone'un başına bak neler geliyor. Biz ancak bu meydandan şehit olur çekiliriz. Ölüm yok bizim için. iPhone'larınızı alayım gençler sizin. Bu senin üretmiş olduğun iPhone. Bak başına neler geliyor. Darbe nasıl yapılır? Gör. Bu reis için.
Allahu Ekber.
Bu Abdülhamit Gül için.
Allahu Ekber.
Bu Süleyman Soylu için.
Allahu Ekber.
Bu vatan için.
Allahu Ekber.
Bu da Türk bayrağı için.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Darbe vız gelir bize.